Daha iyi bir gelecek için enerjimizin iki temel kaynağı var. İşimizi doğru yapmak ve doğru işi yapmak. Bu anlayışla faaliyette bulunduğumuz her alanda ilkleri ve enleri başardığımız birbirinden zorlu projeleri anahtar teslim çözümlerle sunarız. Dünyanın farklı coğrafyalarında bilgi ve tecrübemizle tamamladığımız projelerimizle iş ortaklarımızın önce güvenini kazanırız. Sektörde dünyanın önde gelen şirketleriyle iş ortaklıkları kurarız. Kurduğumuz her bir enerji santralinde sadece akıllı şehirlerin altyapısına değil, aynı zamanda dokunduğumuz insanların hayatlarına odaklanırız. Biz koşulsuz müşteri memnuniyeti anlayışımız ve organizasyon kabiliyetimizle Çalık Enerji ismini taşıyan projelerimizi hızla hayata geçirir, şehirlerin ve insanların bugününü ve geleceğini aydınlattığımızdan emin oluruz. İşimize yaklaşımımız bu olunca başarılar peşinden gelir. Uzman ve tecrübeli kadrolarımızla mühendislik, müteahhitlik ve mimarlık alanlarının en prestijli yayın organı olan Engineering News Report dergisinin E N R Top iki yüz elli listesinde dünyanın en önde gelen şirketleri arasında yer alırız. Irak'ta inşa ettiğimiz ülkenin en büyük elektrik santrali bin iki yüz elli megawatt üretim kapasiteli El Hayrat Elektrik Santrali ile endüstriyel alanda Engineering News Report dergisi tarafından dünyanın en iyi projesi ödülünü alarak başarılarımızı taçlandırdık. Irak'ın Musul şehrinde inşa ettiğimiz ülkenin ikinci büyük elektrik santrali projesi yedi yüz elli megawatt üretim kapasiteli Nainava Elektrik Santrali'ni aynı başarıyla inşa ederek insanların enerjiye ulaşmasına büyük katkı sağladık. iki binli yılların başından günümüze Türkmenistan'da birçok projeyi başarılı bir şekilde inşa ederek faaliyetlerini sürdüren Çalık Enerji, Türkmenistan'ın Mari şehrinde uluslararası standartlarda kurulan ilk ve en büyük santrali Mari Kombine Çevrim Elektrik Santrali'ni hizmete sunmuştur. Toplamda bin beş yüz yetmiş dört megawatt elektrik üretim kapasiteli proje, Orta Asya'da tek seferde inşa edilen en büyük elektrik santrali olma özelliğine sahiptir. Kayıp zamanlı iş kazası yaşanmadan tamamladığımız projemiz, iş güvenliği ve sağlığına verdiğimiz değerin önemli bir göstergesidir. Tecrübe ve bilgi birikimlerimizle Orta Asya'da başarılı projelere imza atmaya devam ediyoruz. Çalık Enerji, Gürcistan'ın enerjide mihenk taşı olan ilk doğalgaz kombine çevrim santrali iki yüz otuz megawatt kapasiteli Gardabani Kombine Çevrim Santral Projesi'nin tüm E P C faaliyetlerini tek başına tümüyle tamamlayıp hizmete açarak santralin işletmesini başarıyla sürdürmektedir. Özbekistan'ın Navoi şehrinde iki bin on iki yılında tamamlanan dört yüz yetmiş sekiz megawatt kurulu güce sahip Navoi bir kombine çevrim elektrik santrali projemizin ardından toplam kapasitesi bin üç yüz elli megawatt olan iki büyük projemizin daha inşa faaliyetlerine hızla devam ediyoruz. Afrika, Sahra Altı Afrika ve Orta Doğu gibi bölgelerdeki enerji faaliyetlerimizi büyük bir özveriyle sürdürüyoruz.
Asya'dan Afrika'ya, Orta Doğu'dan Avrupa'ya farklı coğrafyalarda, farklı şehirlerde inşa ettiğimiz projelerimizle ülkelerin kalkınmasına katkı sağlayıp milyonlarca insana yedi gün yirmi dört saat kesintisiz enerji sunmanın gururunu yaşıyoruz. Dijitalleşme günümüzün dünyasının olmazsa olmazı. Bu anlayışla teknolojinin getirmiş olduğu bütün imkanları uygun şekilde kullanabilmek için fırsatları araştırıp projelerimizde uygulamaya çalışırız. Bir şehrin tamamıyla enerji altyapısının yenilendiği, dünyanın en yüksek bütçeli enerji altyapı modernizasyon projesi olan A S T projemizle Aşkabat şehrinin tüm elektrik enerjisini en yeni teknolojilerle modernize ederek akıllı şehir haline getirdik. Gelişmekte olan yenilenebilir enerji sektörüne büyük önem vererek dijitalleşme, depolama sistemleri, akıllı şebekeler gibi sektöre yön verecek yeni eğilimleri yakından takip ediyor, yeni projelerimizde bu teknolojilerin kullanımına önem veriyoruz. Küresel enerji sektörünün bir oyuncusu olarak çeşitli coğrafyalarda elde ettiğimiz kapsamlı ve güçlü bilgi birikimimizle yeni hedef pazarlarda yenilenebilir enerji üretim portföyümüzü genişleterek gücümüze güç katmaya devam ediyoruz. Türkiye'de işletme halinde olan yenilenebilir enerji portföyümüzle yılda toplam beş yüz milyon kilowatt saat elektrik üreterek yaklaşık iki yüz bin ailenin elektrik ihtiyacını ülkenin doğal ve temiz enerji kaynaklarından sağlıyoruz. Farklı güneş paneli teknolojileri kullanarak uygulamalar gerçekleştirdiğimiz pilot proje çalışmalarımızla inovasyona önem veriyor, güneş enerjisi santrallerimizle birlikte yenilenebilir enerji alanındaki yatırımlarımızı güçlendiriyoruz. Öz tüketim modeliyle ürettiği yerde tüketmek, çevreci yaklaşım ve yeşil enerjiyle karbon ayak izini minimuma çekmek ve yenilenebilir kaynakları kullanarak enerjide dışa bağımlılığı azaltmak için çözümler üretiyoruz. dokuz bin megavatı aşan tamamladığımız projelerle çevremize enerji veriyor, doğalgaz ve elektrik dağıtımında milyonlarca insanın enerjiye ulaşmalarını sağlayarak mutluluklarına ortak oluyoruz. Biz hiç durmadan tüm enerjimizle sürdürülebilir bir dünya için çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü biliyoruz ki daha iyi bir dünya, insana değer ve geleceğe yatırımla mümkün. Çalık Enerji, geleceğin enerjisi.